You stole my heart of gold after my silver soul.
Bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Yine garajdayız ve yine bir modifiye günü. Bu sefer yine tekrar bir intercooler takacağız. Arkamda bu görmüş olduğunuz güzel mavi Golf 7 ara. Araç zaten APR Stage 2 95 oktan pompa benzini, medium torque ve şanzıman yazılımı da var. Intake var, downpipe var, buji var. Başka da parça yoktu. Intercooler takıp high torque'a geçeceğiz. Aracı bir süre alacağız. Egzoz sesini dinleyeceğiz. Böyle pop and bangs'li falan, yani sakın kaçırmayın. Takipte kalın.
You dig any deeper now? I gave you all I
Şimdi bu takılacak olan intercooler çıkma Wagner'ın intercooler'ı. Wagner da güzel parçalar üretiyor fakat yani intercooler'lar açısından ben genelde APR'ı tercih ediyorum. Arada fiyat farkı olmuyor genelde. Evet, biraz böyle bir şeyler yapılmış bu intercooler'a ama önemli olan kaçırmaması ve önemli olan bize soğutma sağlaması olacak.
you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous.
Şimdi burada gördüğümüz motor EA888 Gen 3. Aslında öyle çok büyük bir modifiye yok. Bir kayan intake var. Havayı buradan alıyor. Ya benim çok sevdiğim bir intake değil. Çünkü boruları dar. Evet, turboya kadar gidiyor ama arabada elbow falan da yok. Yani oralar böyle bildiğiniz standart. Bujisi var ama bobin yok. Yani bakalım.
I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now.
PGS azken şey yap, egzozundan alev atıyor.
Hangi araba?
Hadi.
Nerede o? Aa, bayağı iyi. Biz bu arabayı çekmiştik seninle ya.
Çektik abi, izlemedim.
Değil mi? Niye?
Şey, Batılıların oyunu abi.
Bence biz bir daha bir koyalım. Bence bir izlesinler.
Balıkesir'de çekeriz. Eylül'de.
Evet, montaj sorunsuz bir şekilde bitti. Her şey çalışıyor, her şey yolunda. Araçta artık downpipe, buji ve yazılım dışında bir de büyük intercooler var. Bu demek oluyor ki yazılımı güncelleyebileceğiz. Medium torque'tan high torque'a alacağız. Basınçlar, avanslar hepsi artacak ve daha çok kuvvet gelecek ve süresi de aracın hızlanması gerekiyor. Daha önce Mert Ali bu setup'ta 9.5 süre almıştı valid bir şekilde. Bakalım süresi aracın ne olacak, ben de çok merak ediyorum. Montaj bitmiştir ve Ata arabayı çalıştıracak. Şu an bayağı bir ses çıkacak diye düşünüyorum ben. Değil mi? Hah. Var mı sıkıntı bro?
İyi çıkmış ya.
Öyle çok bağırmıyor ya. Race'e mi aldın arabayı sen?
Aha.
Ya orijinal egzoz ama DP ile birlikte güzel ses çıkıyor yalnız.
1-0 gibi ses çıkarıyor da böyle değildi bu araba diye bir şaşırdım ondan. Bak hala düşmedi posta.
Soğudu tabii yani normal değil mi sence de?
Su da yok.
Yalnız direksiyon ledleri de güzel ha. Stage 2 diyoruz. Continue burn diyoruz.
Hop. Alev mi atıyorsun? Burn burn.
Vallahi şey diyor düşünüyorum ben. Buradan böyle ne yapalım? 98 High Torque Pop and Bangs.
Karışık var mı?
Nasıl karışık? Ne kadar karışık?
Ortaya karışık.
Şu an çilek kokulu ve muz aromalı.
Hayır. Ver ver coşku ver. Bas.
Veriyoruz. Continue, tamam.
Dokunmatik mi? Bas.
Yok, dokunmatik değil. O kadar gelişmedik bro. Connected diyor.
Başladı mı yakmaya?
Birazdan connected diyor. Birazdan programming diyecek. Sonra böyle burası böyle arıza yığını olacak. Silecek üstündeki yazılımı. Sonra yenisini atacak. Sonra biz de süre alacağız.
Sen arıza mı kapıyorsun? Neyi siliyorsun?
Yok. Bizde arıza kapama yok dostum. Biz öyle şeyler yapmıyoruz.
Allah Allah. Diyorsun.
Aynen.
Niye siliyor arızaları verince? Olmayan bir şeymiş gibi. Niye yok sayıyorsun?
Öyle değil. Var olan yazılımı siliyor, yenisini üstüne yüklüyor.
Ha iyi tamam o zaman.
You cashed in on my promises. You know I'm too.
Arızaları gördük.
Yani çünkü beyinde şu an yazılım yok.
Ne oldu? Geldi galiba kendi.
Araba mı geldi? %100 diyor. Şimdi bir son nasıl diyeyim sana, kontrolleri yapacak. Bir kontak açtıracak, kapatacak. Ondan sonra da çalıştıracağız. Biraz yerinde çalışacak. Bak şu anda dedi zaten. Kontağı kapat. Kontağı aç. Hop. Okey de ve beklemeye devam ediyoruz. Ondan sonra da zaten artık gazlamasyon, işte ne yapıyorlarsa, pop and bangs, pat küt falan. Sorunsuz bir yükleme oldu Atabey, ne diyorsunuz?
Evet abi, klasik her zamanki gibi.
Evet.
Tek de.
Aynen. Ya ben aslında Pop and Bangs'i merak ediyorum. Gece geç olmasa şöyle pat küt yaparız ama Tolga Bey bize kızmasın.
Şurada oturan beyefendi bizi döver şu an var ya.
Şöyle bir ufaktan pat küt yapabilir miyiz? Evet, sıra Mert Ali araç sahibiyle tanışmaya geldi. Merhaba Mert Ali.
Oğulcan Bey.
<laughs> Şöyle yapmam gerekiyor. Mikrofon bir tane olunca şu anda.
Evet.
Şimdi araç 7R. Zaten bildiğim kadarıyla aracı satıyorsun gibi bir durum söz konusu.
Evet, satıyorum ilanda şu anda. Başka bir proje yapacağım.
Anladım.
Bakalım nasıl olacak.
Ya araca çok emek harcadık aslında.
Hı hı.
Yani işte cooler'ı da bitti. Etap etap yaptık hep. İşte önce DP, sonra filtre.
Hı hı. Aynen.
Yani
Stage 1, ondan sonra 2, medium. Şimdi high açtık, bakalım ne olacak.
ya zaten benim bildiğim 9.5 almıştın sen, doğru mu?
Evet, valid bir süresi var 100-200'de 9.5. Şu an 8'li hedefler. Bakalım ne olacak. Onu bekliyoruz biz de.
Yani aslında bence şey hani 9 başı ne bileyim yani pardon 8 başı diyeyim, hani 8.9 ya da 9 sonu olsa güzel olur diye düşünüyorum.
Sabırsızlıkla. İnşallah bakalım. 8'li bir görelim de 8.9 da olur. Her türlü <laughs> kabulüz yani.
8x. Ben de heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak.
I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now.
Evet, süreler alındı. Kutsal mekandayız. KMO Starbucks.
Evet, üşüdük ama.
Süreleri ben de bilmiyorum. Videolar onda alacağım. Ben de bakacağım ne oldu süreler.
Vallahi abi güzel süreler çıktı. 8.58 var bir tane. 8.9 var. 9 var. Ama çok rüzgar var. Yani araba bildiğin savruluyor. Zaten videoda da belli olur. Güzel ama.
Ya aslında bence güzel süreler. Ya 9.5 en iyi süresiydi eski haliyle.
Hı hı. Eski haliyle evet.
Şimdi 8.58 en iyi süresi. Bence gayet başarılı. Ne diyorsun?
Evet, bence de benim beklentimin fazlasını verdi şu anda. Güzel.
<laughs> İyi, sevindik. O zaman bir hani 7R projemiz böyleydi. Stage 2 High Torque. Dediğimiz gibi araç satılık. Mert Ali'nin ben Instagram'ını paylaşayım. Eğer ilgilenirseniz ona ulaşabilirsiniz direkt. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Son birkaç bir şey var mı?
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.